Bah, tout laver, c'est cent soixante.
Evet, şurada e, coconutlar var.
Tout repasser, c'est trois cent soixante.
Şimdi bir coconut deneyeceğiz. Burada da e, yemek yapılıyor.
Par contre, euh,
Merak ediyorum coconut.
next year, yeah. You have a number. I, next year we do the, the final okay?
Kim ya? Arada dene bakayım mı? Beğenecek mi?
Fena değil. Hafif böyle bir ayak tadı var ama. <laughs> İçi yeniyor mu bunun? Yeniyor değil mi?
Kanka yeniyor herhalde ya.
Dün e, sen saçları yaptırırken yanında bir adam oturuyordu böyle. İçine böyle deri soyar gibi ince ince çeke çeke yiyordu böyle. Sen onu gördün mü bilmiyorum.
Ya yiyorlar. Bunun şeyi ekmek arasını yemiştim ben.
Ekmek arası.
Aynen sandviç.
Şimdi ilk kahvaltım bu oluyor benim. Bakayım içini de yerim. Biraz fazla şekerli geldi ya, bilmiyorum. Aç karnına içtiğim için midir nedir?
Kanka e- eklememiştir büyük ihtimalle. Kesip verdi.
Gözümüzün önünde, evet, siz de gördüğünüz üzere kesip verdi.
<laughs>
Gerçekten güzel.
Direkt dalından.
kırk beş baht. Normalde yetmiş altmış baht falan yazıyordu her yerde. kırk beş bahta bulduk. Fena değil fiyat farkı. Evet, şimdi e, bot turu yapacağız. Nereye gidiyorduk?
Icon Siam.
Icon Siam. Icon Siam. Icon Siam'e gidiyoruz. Evet, şimdi
Kanka biraz sıcak ama yukarı oturalım, manzara izleyelim.
olur olur, fark etmez. Evet, biraz sıcak olduğunu söyledi ama yukarı çıkıp oturacağız. Böyle bu tarafa doğru geliyor. Burada biraz sallanıyor. Aşağı düşmezsek eğer başarıyla bineceğiz. Şöyle gelene bineceğiz. Evet, botumuza bindik. Keyifli bir yolculuk. Bakalım ne kadar keyif. Mehmet'in daha önce tecrübesi var tabii, sekiz yüz elli defa bindim bu bota diyor. Bakın bir de ben deneyeyim. İnşallah ben de bir sekiz yüz elli defa binerim, binmek nasip olur. Umarım sizlere de eğer istiyorsanız sekiz yüz elli defa binmek nasip olur.
ท่าเรือต่อไป พรานนก เอ็น สิบ ผู้โดยสารที่ต้องการไป ตลาดวังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier พรานนก เอ็น สิบ Alight here for วังหลัง Market ศิริราช ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง and the Temple of Emerald Buddha ต้าหวางกง For passengers alighting here, please stand by at the end.
Bak tapınak, hadi gidip biraz orada tapınak.
โปรดใช้ความ ระมัดระวังขณะก้าว เรือ Please mind
Neydi? Budizm.
Bu da konu.
the gap between the boat.
Aha, kaza yapacağız.
Allah çarpacağız ama.
Abo. Tayland'da akıl almaz bot kazası. Tayland'da birinci günüm, konuşmamı tanıyor musun?
Yok ben neden
Ha? İnsanlara el sallayıp duruyorlar.
Abi de bana salladı.
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
Diye fark edeyim.
Şimdi bu bot turundan ziyade aslında bir ulaşım aracı olarak da kullanılıyor. Mesela buradan e, durak durak duruyorlar. İnenler iniyor.
ท่าเรือ ต่อไป ราชิ น
Az önce Wat Arun'da bir sürü kişi indi.
ี เอ็น เจ็ด ผู้ โดยสารที่ ต้องการ ไป วัดโพธิ์ ปากคลอง ตลาด
Yaklaşık e, beş altı durak falan gittikten sonra,
En önemli yerleri zaten
ท่า เตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สาย สีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ ท่าเรือ Next pier ราชินี เอ็น เจ็ด Alight here for
yani demek istediğim e, turdan ziyade bir ulaşım aracı olarak da kullanılıyor burada bu botlar. Mavi bot diye geçiyor. Renkler var. Sarı bot, mavi bot.
var.
วัดโพธิ์ or Temple of Reclining Buddha
Şu an bu bota e, kırk baht verdik. kırk bahta
Saçma bir yer.
วัว
Keşke bana
bayağı güzel bir mesafe gidiyoruz yani.
ราชินี สำหรับผู้ โดยสารที่ จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี
Hem de tur yapmış oluyoruz. Hepsi bir arada. Yetmiyor. Daha yeni ne dedim ben, ne diyorum? Kural mı var sanki?
Şeydim kanka da.
Güzelmiş ha buralar.
Yer miyiz? Timsah şiş.
O bir timsah çevirmemiz yok. Evet, burada gördüğünüz üzere timsahlar var. Arkadaşlar, e, şimdi sizler için timsahı deneyeceğim. Şöyle göstereyim. E, spicy mi, barbekü mü? Hangisi güzeldir?
Spicy güzeldir kanka.
Yani bir timsah eti de yem- yemedik demeyiz. Mehmet daha önce yemiş. Timsah etinin güzel olduğunu söylüyor. Ve arkadaşlar ilk defa timsah eti yiyeceğim şimdi, çok <laughs> heyecan verici. Böyle hazırlıyor. Ee, yüz baht. Spicy crocodile. Şimdi herhalde ısıtacak.
You want extra sauce?
What, which kind of sauce?
Barbecue.
Okay.
Sen ne aldın?
Chicken kanka, ben klasikçiyim.
Chicken. Evet, burada domuz eti de var ama domuz yemiyoruz tabi.
<laughs>
Şu an aşırı heyecanlıyım. Bilmiyorum nasıl.
Güzel güzel, ben daha önce yedim, lezzetli.
<laughs> İlk defa
Seversin.
lezzetli. Biraz sıcak.
Evet, Anadolu çocuğu tavuk. <laughs> Timsah eti. Deniyoruz bakalım.
Sosu biraz garip. Bir şey diyeceğim, güzel.
Değil mi?
Ama bunun içindekinin timsah olduğunu bilmek beni biraz e, tedirgin ediyor.
Lezzetli ya. Bilmiyormuş gibi devam.
Ben bunu normal bir mekanda bana verseler bu et tavuk eti diye mesela alıp yerim.
Hmm.
Ve acısı falan da gerçekten güzel, böyle acılı.
Zaten sos bastıkları için tadı biraz şey yapıyor.
Biraz sıcak şimdi, az soğuması lazım. Tek sıkıntım şu an sıcak olması. Şurada ne var? Buralarda da güzel bir şeyler var. Ve yani buraya kadar gelip de timsah eti yemedik demeyiz.
Yani lokal yemekler yiyoruz arkadaşlar. Burger King vesaire yemiyoruz.
Biraz sert. Ve bir inanışa göre timsah eti yediğin zaman üç kat daha kuvvetleniyormuşsun.
Aynen.
Benim inanışım. <laughs> Şu an uydurdum. İnşallah midem bozmaz.
İnşallah.
Çünkü ilk defa timsah eti yiyorum.
No, I want food.
Nasıl? Beğendin mi?
Ya acı değişik.
C'est fou ce petit truc là. C'est super beau.
Arda ile doya doya Tayland.
<laughs> Ne kadar doyacağım bilmiyorum ama.
Yöresel, yöresel lezzetler.
Protein oranı nasıl acaba?
Güzel, niye var?
Ve Arda timsah etinden vazgeçmiyor. Devam diyor.
Tadı güzel, gerçekten güzel. Midemi bozmadığı sürece devam. Hastaneyi kaldırırlarsa geri dönersin artık.
สวัสดีครับชิมได้นะครับ
Bak bunlar da güzel duruyor ha. Şekerleme herhalde. Burada gördüğüm her şey yeni. Yani o yüzden ne alacağımı bilemiyorum. Bilemediğim için de hiçbir şey alamıyorum. Alacak olsam bütün paramı harcamış olurum. Gerçekten her, yani gördüğüm her şeyi ilk defa görüyorum. Belki paketi farklıdır falan ama ilginç yani, görülmeye değer bence. Tabii Mehmet'in de tavsiyeleriyle şu güzel şu güzel diyor. Gidiyorum, deniyorum. Timsah eti güzel dedi mesela, gerçekten güzelmiş.
Güzel, lezzetli. Ya ben sokak lezzetindeydim ama burada ben de dene- deneyeceğim birazdan. Bakalım A V M'de nasıl oluyor.
Akrep deneyemeyeceğim muhtemelen. O kadarını
Yersin yer, vallahi güzel. Chinatown'da yersin.
nasıl yeneceğini de bilmiyorum. Zehri ağzıma batar matar. Burada şey topları var. Bir inanışa göre bu toplardan yersen <laughs> top oluyor musun?
Güçleniyorsun. Ya diğer tarafa geçelim. Devam edecek ha.
Soğudu, güzelleşti daha da.
Değil mi?
Acısı var ya, tam yemin ediyorum Adana acısı.
Biraz sos tadını bastırıyor. O yüzden aynen.
Zaten bir yemeğe sos koyuluyorsa tat kötüdür muhtemelen.
Bah o yüzden baharat basıyorlar. O yüzden az baharatlı alacaksın ya da baharat istemeyeceksin. Çünkü lezzetini alamıyorsun.
Timsah yediğimi unutmam lazım ama gerçekten ne yediğini bilmek çok önemli ya.
Hayatında kaç defa timsah eti yemişsindir ki veya seksen milyon Türk insanından kaç, kaç tanesi timsah eti yemiştir?
Tadını değiştiriyor. Ya kaçak.
Bence çok özel bir insansın.
<laughs>
seksen milyonda bir değilsin belki ama bir yüz iki yüz bine girersin bence.
Tavsiye ederim bu arada, gelirseniz deneyin.
Timsah eti yiyin abi.
Hem doyurucu. Yani ister istemez doyurucu. Timsah yedikten sonra mideniz hiçbir şey almıyor sonra.
Yani ben de geçen gün bir karışık böcek aldım.
<laughs> Karışık böcek mi?
Hamam böceği vardı, çekirge vardı. Güzeldi onlar da.
Hamam böceği çok oluyor ya.
Aynen.
Eskiden evlerimizde hatırlıyorum.
Kıtır kıtır güzel oluyor.
<laughs> Hiç nimet gözüyle bakmadım.
Kıtır kıtır oluyor.
Onları hep öldürüyorduk. Ha bak şurada da değişik böcek. Ne bu? Ha yok, deniz ürünleri.
Yok yok, bunlar deniz ürünleri. Bunlar halal. Halal ürünler. Ha şu karides mi lan? Karides güzelmiş yalnız ha.
Karides. Halal karides. Timsah helal mi acaba?
Helal ya.
Vallahi hiç bunu araştırmadan da yedik timsahı ama umarım helaldir.
Allah affetsin.
Allah affetsin. Yok timsahın bilmiyorum yani. Hmm.
Ben tavukçuyum abi.
Tavuk nasıl yap? Yani timsah güzelse tavuk da güzeldir hep bence.
Tavuk bayağı iyi.
Ve denenmiştir. Başarıya ulaşmıştır. Evet, şimdi şöyle bir şey var mesela. Beden değişince fiyat da değişiyor. Bedene göre fiyatlar da artıyor veya azalıyor. Yani artıyor da diyemem çünkü beden değiştikçe fiyat değişiyor. Bazı beden yükseldikçe fiyat düşüyor. Yani anlamadım. Her beden, bütün bedenler aynı değil. Az önce bu arada e, rulo bir şey yedik. Tatlı çok güzeldi. Onu, bunu bulursak geçerken bir de alim timsahın üstüne gider.
Benim mal mısın? yirmi bir saatte mi?
Çok acı arkadaşlar. Gerçekten ağzım yandı. İlk yerken çok güzeldi. Tam dedim aha bizim oraların acısı ama yedikçe gerçekten çok acı.
Bir dakika Bangkok'tan Pattaya'dan on iki saate bakıyorum.
Vay. Susadık, şimdi su aldık. Böyle bir şey aldıktan sonra da bir etiket yapıştırıyorlar ki alındığı belli olsun diye. Güzel fikir. En azından böylece de hırsızlığın belki önüne geçmiş olabilirler.
Çeşme suyu yani.
Çeşme suyu mu?
Çeşme suyu. Çe- tadı çok kötü.
Vallahi denedin mi? Tadı çok kötüymüş suyun da. Şöyle bir marka ucuz.
Ucuz bak.
İki suyu on beş bahta aldık. Her yerde olduğu gibi yürüyen merdivenler de tersten akıyor. A V M'de. Her şey ters. Arkadaşlar şimdi e, Icon Siam içerisinde, Icon Siam mıydı bura?
Konsiyer.
Icon Siam, Icon Siam içerisinde A V M'deyiz. E, şöyle fiyatlara baktım da mesela yani Kasım indirimi muhabbetiyle Türkiye'den bir sürü alışveriş yaptığım için ihtiyacım olmayan şeyleri de almak istemiyorum ama eğer bu-, buraya gelme planınız varsa hiçbir şey almayın, gelin buraya. Buradan ne ihtiyacınız varsa alın derim ben.
Araba bile alabiliyorsunuz bakın.
Bak araba, <laughs> araba evet. Kesinlikle reklam, sponsorluk falan değildir. Daha önce ilk videoda B M W'dan reklam alıyoruz.
Bunlar taksiyle alabiliyoruz mu acaba?
<laughs>
Oo.
Tax free.
İleride de Volvo var.
Volvo, aşağıda Porsche var.
Mini Cooper var.
Mini Cooper. Mini Cooper tam bin iki yüz baht. <laughs> Falan dedim, sana o kadar ucuz oluyor ya.
Cam elektronik var. Diye bakıyorum ama.
Evet, buranın en güzel yeri, Icon Siam'ın en güzel yer, yerlerinden bir tanesi de tabii ki manzarası.
Hop düşmedi. Niye? Çünkü yes free. Hop düşmedi. Hop düşmedi. Neden? Adamlar çünkü buraya kapak düşmesin diye sistem yapmışlar. Güzel sardı. Arkadaşlar şimdi e, mango sticky rice deneyeceğim. Çok övdüler onu. Gerçekten güzel olduğunu söylediler. yüz yirmi baht. Karnım da biraz acıktı açıkçası. E, timsah biraz acıktırdı beni. Onun üstüne bir de e, mango yiyeyim. Durian meyvesi de varmış. Bir ara durian da denerim. Evet arkadaşlar, mango sticky rice'ı deniyorum sizin için. Önce şundan bir tadayım bakın.
มีสิ่งเดียวคือช้ำใจ ฝากเอาไว้ มากมายแค่ไฟได้แก่
Hani sütlaç tadı var. Önce ayrı ayrı yiyeyim, sonra birlikte yerim.
这好像拿不回去。
Mangosu da güzel.
บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่ อาจจะพอฟังความใจที่มี ชีวิตคงอี กว่าที่กันมา
Gerçekten kaliteli, beğendim. Yani bu güvenle yiyebilirsiniz. İçerisinde sadece meyve var. Süt de var herhalde de ne sütü bilmiyorum.
เจ็บ ใจ นะ รักมากไป ไม่เกรงใจสักบ้างไม่ระวัง
Sütlü sticky rice gayet güzel. Şöyle şeyler var. Bunların ne olduğunu biliyorsanız lütfen yazın. Gerçekten anlamadım.
Şey kanka.
Ne bu?
Ee, pişmaniye.
Pişmaniye. Bird's nest diyor. Kuş sütü olabilir.
Ne diyor?
Bird's nest dry. Kuru kuş sütü. Dry bird's nest.
Olabilir.
Bir kuş sütü eksik diyorlar ya, buradan geliyor işte. Tabii burada e, her söylenen bilgiye inanmayın. Bazen gerçekten havadan üfürüyoruz. Şu an o kötü koku burada da. Aa, burada evet, şimdi buradan pasaport kaplatacağız. Güzel bir kaplama, yüz baht. yüz baht ve kaliteli gerçekten. Buradan seçiyoruz herhalde üstüne ne yapacağımızı, sonra yapıyorlar.
เรียนทุกท่านผู้ทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย ของที่เมืองสุดสยามณ icon สยาม ขอบคุณค่ะ
Arda Ersel. Şimdi Icon Siam'dan çıktık. Ee, kalacağım yere geçeceğim. Kalacağım yer de nehrin hemen öbür tarafı. Öbür tarafına sadece sekiz bahta e, getirdiler. Yaklaşık bir üç dakika falan sürdü. sekiz bahta buraya geldik. Buradan da e, bir saat yürüme mesafesi veya metro var. Metro ile de gidebilirim. Ulaşım konusunun sıkıntı değil burada yani. E, hiçbir şey bulamazsanız zaten taksi motorlar var. O e, risk almayı seviyorsanız. Tayland'a gelirseniz en çok göreceğiniz şeylerden birisi bir tapınak, iki seven eleven. Sizler için bir gün tapınağı da ziyaret edeceğim ama bugün değil. Çünkü içeri e, sonuçta onların ibadet yeri, saygılı olmak da lazım. Atlet ve şort gibi kıyafetlerle girmek yasakmış. Ben e, şeyi doğru buluyorum mesela, insanların memleketine gidiyorsan en azından bir iki dil öğrenmek lazım. Öğrendim mi? Hayır. Yani bir merhaba bir de selam vermeye çalışıyorum. Onu da izlediğiniz üzere karıştırdım. Teşekkür edeceğime selam verdim filan. Oluyor öyle ama uğraşmak önemli. Saygılı olmak lazım. seven eleven. Her elli metrede bir görme imkanına sahipsiniz. Bu konuda e, bu konuda gerçekten çok iyi. Ve bu seven eleven'lar yedi yirmi dört açık. Değişik bir yere geldik. Birçok yerde e, Çin yazısı görebilirsiniz. Çin mahalleleri var. Akşam da zaten ya bugün ya yarın bir Chinatown'a gidip oraları hem göreceğim hem sizlere göstereceğim. Ha, sanki hiç görmedik, sanki hiç internette yok dediğinizi duyar gibiyim. Ya bir de benden izleyin ya, ne olacak sanki. Bir de ha, bakın şöyle otobüsler var. Camları açık otobüsler. Yani her iklimi yaz olan bir yer için gayet güzel bir sistem. İki çeşit otobüs var. Bir öyle camları açık, bir de kapalı olan, lüks denilen. Bu camları açık olanlar on baht. Şöyle camları kapalı, lüks, klimalı olanlar yirmi baht. Otobüs sistemleri garip tabii.